Merhabalar. Biraz oyun terapisinden bahsedelim istiyorum. Çocuklar için oyun son derece önemlidir. Yetişkinler gibi maalesef konuşarak kendilerini ifade etmekte biraz daha güçlük çeker çocuklarımız. O yüzden oyun terapisiyle birlikte çocukların iç dünyasına yönelik her türlü bilgiyi elde etme şansını yakalarız. Yetişkinlerle birebir iletişime girip onları dinleyebiliriz ama çocuklarda böyle bir şey yapma şansımız maalesef çok daha gerçekten azalmaktadır. Çocuklarla oyun terapisi içeriğinde çocuğun gerçekten etkilendiği herhangi bir olumsuz durum, yaşadığı herhangi bir travma, herhangi bir onda sıkıntı yaratabilecek her türlü durumu tespit etme noktasında oyun terapisi bize son derece yardımcıdır. Oyun terapisi, oyun terapisi içerisinde hem çocuğun gelişimini gözlemlemek, hem çocuğu tanımak, hem de sorun alanlarını keşfetmek ve bu sorun, sorun alanları içerisinde aktif bir şekilde çocuğa yardımcı olabildiğimiz bir e, terapi türüdür oyun terapisi. üç yaş ve on bir yaş arası çocuklarımıza uygularız. üç yaştan sonrası bütün çocuklar için oldukça uygundur ve son derece de keyiflidir. E, mutlaka bunu uygulayan kişilerin de oyun terapisi eğitimi almış uzmanlar olması gerekmektedir. Ve çocukların bütün davranış problemleri, e, travma, yas, kardeş kıskançlığı gibi birçok problemde gerçekten etkili bir yöntemdir.